Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Kıymetli kardeşlerim, ben de bu mübarek günde bizim davetimize icabet ederek teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Konuşmama başlamazdan önce maalesef İslam coğrafyası her gün acı olaylarla karşılaşıyor. Ve her acı olayda bizim canımız yanıyor. Bizim insanımızın kanı akıyor. Dün de ne yazık ki İstanbul'da masum insanların katledildiği bir olaya şahit olduk. Konuşmama başlamazdan önce Müslüman kanı dökmeyi helal sayan bu anlayışı lanetlemek istiyorum. Biz Kur'an'dan böyle öğrenmedik. Biz Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle öğrenmedik. Biz Kabil olmayı değil, Habil olmayı öğrendik. Öldürmeyi değil, ıslah etmeyi öğrendik. Biz şiddetin ve nefretin dilini yaymayı değil, sevginin, adaletin ve merhametin dilini yaymayı öğrendik. Ama ne oldu da bizden olduğunu söyleyenler bizim dilimizi değiştirip yerine başka bir dil kullanmaya başladılar. İnşallah biz sevginin dilini yükselttikçe, biz şefkatin ve merhametin dilini yükselttikçe, biz bu yapılanlar karşısında adaletten ve itidalden bir nebze olsun sapmadığımız müddetçe bunlar hiçbir zaman için hedeflerine ulaşamayacaklardır. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz bizden bir teslimiyetle kendisinin dinine girmemizi ister. Müslüman oluş ancak teslim oluşla mümkündür. Müslüman olup Allah'ın dinine giren aynı zamanda Allah'ın terbiyesine de girmiş demektir.
Çünkü dinin sahibi Rab'dir. Hem de alemlerin Rabbidir. Rab yaratandır. Rab nimet vericidir. Rab terbiye edicidir. Alemlerin Rabbi ve bizim Rabbimiz diniyle ve özellikle bu dinin pratiği olan ibadetlerle teslim olduğunu söyleyen bizleri terbiye etmek ister. Ne var ki bu terbiyenin başarıya ulaşabilmesi, terbiye ediciden ziyade terbiye edilmek istenenle alakalı bir durumdur. Alemlerin Rabbi olan Allah, bütün alemdeki varlıkları terbiye etmek istediği gibi yaratmış olduğu eşref-i mahlukat olan insanı da terbiye etmek ister. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın terbiyesi bütün varlıklar üzerinde icbari bir şekilde gerçekleşirken ne yazık ki insanın ihtiyarına bırakılan bu tercih birçok kere insanın nankörlüğüyle sonuçlanmıştır. Allahu Teala bizi terbiye etmek istemektedir. Terbiye edilmek istenen insan Rabbin terbiyesine ne kadar kapı açarsa Rab onu o kadar terbiye edecektir. Şöyle diyebilirsiniz. Peki Allah'ın terbiye etmek istemesi acaba yetmeyecek mi? Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın iradesiyle insanın iradesi arasında bir birliktelik vardır. Allah istemeden kul isteyemez. Kul istemeden de Allah istemeyecektir. Eğer bir insan kendisi Rabbi tarafından terbiye edilmeyi isterse ancak alemlerin Rabbi olan Allah onu terbiye edecektir. Zümer suresi 22. ayeti kerimede şöyle diyor Rabbimiz. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslam. Hiç göğsünü İslam'a açan kişi gibi midir? Fehuve ala nurin min Rabbi. O Rabbinden bir nur üzeredir. Feveylül lil kasiyeti kulubuhum min zikrillah. Allah'ın zikrine karşı kalpleri katı olan, kalplerinin kapılarını açmayanlara ise yazıklar olsun. Ulaike fî dalalin mubin. İşte onlar apaçık bir sapıklık içerisindedirler diyor. Allahu Teala bizim kendisinden bir nur üzere olabilmemiz için bizim öncelikli olarak kendisine göğsümüzü açmamızı bizden talep etmektedir.
Peki göğsün açılabilmesi için ne gerekir? Göğsün açılabilmesi için göğsün içindeki kalbin önce açılması gerekir. Eğer göğsün arka planındaki kalp açılıp devreye girmezse o zaman o kalbin önünde bulunan bir kapı niteliğindeki göğüs de açılmayacaktır. Eğer insan Allah'a göğsünü açarsa Musa aleyhisselam gibi, İsa aleyhisselam gibi, İbrahim aleyhisselam gibi, o zaman Allah da onlara kapıları açacak ve kendi nuru üzerine onları hareket ettirecektir. Yok eğer bir insanın kalbi Allah'a kapalı olursa o zaman o insanın göğsü de maalesef Allah'a kapalı olacaktır. Kalbini ve göğsünü Allah'a kapatanların gideceği yer ise yalnızca sapıklıktır. Rablerine kapıları kapatanlar veya kendilerince hayatlarının, bedenlerinin, ruhlarının kapılarının bazısını açıp bazısını kapatanlar bu terbiyeden mahrum olacaklardır. Bu noktada üzerinde durmak istiyorum özellikle. Biz şöyle zannediyoruz. Bir Müslüman var, kalbini Allah'a açmış, göğsünü Allah'a açmış. Bir de kafir var, göğsünü ve kalbini Allah'a kapatmış. Ama bunun arasında bir de birileri var. İşte belki de bugün bizim için en büyük tehlike o üçüncü seçenekteki birilerinden olmaktır. Bu birileri şunlar: hayatının bir kısmının kapılarını Allah'ın terbiyesine açıp, kendisince belirlediği hayatının diğer kapılarını ise başka başka terbiyelere açıp, o alana Allah'ın terbiyesinin nüfuz etmesine müsaade etmeyenlerdir. Bunlar adı Müslüman olabilir ama bunlar Allah'ın terbiyesi içerisinde değillerdir. Bunlarda Allah'ın terbiyesinden bazı izler de görünebilir. Fakat bunların hayatlarının bir bölümü Allah'ın dininin terbiyesine göreyken diğer bir bölümünde terbiyesizliklerle karşılaşırsınız. Çünkü bu insanlar hayatlarını kendilerince düzenleyeceklerini zannetmişlerdir. Ama Müslüman olanın artık kendi hayatıyla ilgili herhangi bir şey belirleme ve düzenleme hakkı kalmamıştır. Artık teslim olmuştur Müslüman. Ya Rabbi, ben kendimi sana teslim ettim. Hayatımın her alanını, bedenimi ve ruhumu sana bıraktım. Sen beni nasıl terbiye etmek istiyorsan, ben terbiyelerin en güzelinin öyle gerçekleşeceğine inanıyorum demelidir.
Biz bugün terbiyenin zirve noktasının yaşandığı bir aydayız. Rabbimiz dikkat edeceğiniz gibi 11 aylık düzenimizi değiştirdi şu bir ayda. Yatmamız ve kalkmamız değişti. Yememiz ve içmemiz değişti. Allahu Teala bizim düzenimizi değiştirdi. Niye? Şöyle dedi Allahu Teala çünkü. Senin hayatınla ilgili düzeni sen belirleyemezsin. Senin hayatının nasıl olacağını, ne zaman kalkacağını, ne zaman yatacağını, ne zaman yiyeceğini, ne zaman içeceğini, neyden ne zaman nasıl kazanacağını, kime nasıl vereceğini, kiminle nasıl görüşeceğini, kime nasıl konuşacağını, kiminle nasıl konuşmayacağını ben belirlerim dedi çünkü Allahu Teala. Bugün biz içinde bulunduğumuz Ramazan ayında kazanç yollarımızı Allah'ın belirlediği gibi malımızdan kime ve nasıl vermemiz gerektiğini de yine aynı şekilde bizim Rabbimiz, Allah'ımız belirlemiştir. Kıymetli kardeşlerim, terbiye böyle gerçekleşiyor. Hayatı, hayatı verene göre şekillendirerek. Eğer bir insan Allah'ın terbiyesinde olmak istiyorsa bunun tek bir seçeneği vardır. O da kendisini yaratan Allah'a kendisinin verdiği hayatı teslim ederek benim dediği hayatını hayatı verene göre şekillendirmek şeklinde. Peki biz bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Elbette ki bizim hayatımıza nüfuz etmek isteyen birçok unsurlar var. Başta nefsimiz, çevremizdeki varlıklar, etrafımızda dolaşan şeytan. Peki biz ne yapacağız? Allah'ın dışındakilere kapıları kapatacağız ve bütün kapılarımızı yalnızca Allahu Teala açacağız. Kul eğer Allah'a, Rabbine kapıları açmak isterse Rab onun kapısını çalacaktır. Kul eğer Ya Rabbi benim bütün kapılarım sana açıktır derse Allah da o zaman işte ancak onun kapısını çalacaktır. Gayet iyi biliriz ki açılmayacak kapı çalınmaz. Hele bir de bu alemlerin Rabbi olursa. Rabbine kapıları açanlara Rabbimiz inşallah Reyyan kapılarını açacak, cennet kapılarını açacaktır. Benim de temennim bu Ramazan'da Rabbimizin terbiyesiyle beraber inşallah hepimiz için Reyyan kapılarının açılmasıdır. Rabbim bize kendisinin terbiyesini nasip etsin. Rabbim bize kendisinin terbiyesiyle terbiyelenmeyi nasip etsin.
Konuşmamı Allahu Teala'nın Efendimiz Aleyhisselam'a böyle söyle dediği bir ifadeyle bitirmek istiyorum. En'am suresi 162. ayeti kerimede şöyle diyor Allahu Teala. Allahu Teala Efendimiz Aleyhisselam'a kul diyor, sen böyle söyle diyor. Ama ben zaten Rabbimiz öyle söyle dediği için kul ifadesini başta söyleyerek geçmek istiyorum. Şöyle diyor Allahu Teala: Ey Muhammed de ki, inne salati, benim namazım, ve nusuki, ve benim bütün ibadetlerim, ve mahyaya, benim bütün hayatım, ve memati, ve benim ölümüm. Bir daha söylüyorum. De ki, benim namazım, benim diğer ibadetlerim, ama bitmedi. Bitmedi. Bununla sınırlı tutmadı Allahu Teala. Daha genel bir ifade kullandı. Dedi ki, ve mahyaya, benim hayatım, hayatım adına ne varsa her şeyim, ve memati, ve ölümüm. Yani ben yaşarsam Allah için yaşarım. Ölürsem Allah için ölürüm. Nasıl namazımı Allah için kılıyorsam, hayatımın her bir alanını da Allah için dizayn ederim demesini istemiştir. Ben inanıyorum ki benim gibi sizler de aynı düşüncedesiniz. Rabbim namazımızı kendisi için etsin. Rabbim oruçlarımızı kendisi için etsin. Rabbim hayatımızı ve ölümümüzü de kendisi için etsin. Rabbim sizleri ve bizleri affetsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.